Şimdi derinde klampla bağlama tekniğinde iplik klampın ucuyla tutulup aşağıya doğru indirilir. Diğer ipin ucu ise elimizde gerginlik yaratmak için tutulmalıdır. Bazen bu gevşek bırakılır. O zaman zaten klample iplik sütürü indirmenin aşağıya anlamı yoktur bu gerginliği vermedikçe. İndirdiğimiz, tuttuğumuz hemostat veya klampın kıvrık ucu da iç kısma doğru olmalıdır ki o vasküler yapıyı tutan klampı rahatlıkla dönebilsin. Ondan sonra yukarıda bağlamayı yapıp parmakla aşağıya doğru indirilir. Derinde bağlamalar bu şekilde yapılır. Tuttuğumuz dokular çok ince vasküler venöz yapılar olabilir. O nedenle çekiştirmeden çok nazik bir şekilde o düğümü indirmek veyahut da o klampı oradan geçirmek, sütürü oradan geçirmek gerekir. Çünkü yapacağımız sert bir hareket tutulan, hemostaz yapılan o vasküler yapının kopmasına neden olabilir ve çok daha büyük kanamalar meydana gelir. Tekrar onu kontrol etmek ve o kanamanın yönetimi çok zor olabilir. Sütürle bağlama, bazen biz bu vasküler yapıları sütürle bağlamak durumunda kalırız. Genellikle polipropilen kullanılır. Eğer çapı çok genişse bu vasküler yapının basit bağlamayla tekrar kayıp açılacağını düşünüyorsak emniyetli olması açısından bazen safra yolları, vasküler yapılar bu şekilde sütürle bağlanabilir. Gördüğünüz gibi tam kat bir önden geçildi. Bir de şimdi arkadan geçilip ondan sonra damarın ortasında vasküler yapının veya işte safra yolunun ortasında kalacak şekilde bağlanıyor. Yine bu tarz yapılarda, vasküler yapılarda polipropilen tercih edilir.